SpaceX'in devrim niteliğindeki uzay aracı Starship, beşinci test uçuşunu başarıyla tamamladı. Bu uçuş yalnızca roket teknolojisinde değil, uzay mühendisliğinde de büyük bir dönüm noktası oldu. Starship'in itici roketi ilk kez yeryüzüne inişi sırasında mekanik kollar ile havada yakalandı. Bu olay, uzay görevlerinin maliyetlerini önemli ölçüde azaltma ve sürdürülebilir uzay keşfi açısından büyük potansiyel taşıyor. SpaceX'in Starship projesi, uzay yolculuklarını daha ekonomik ve ulaşılabilir hale getirme amacıyla başlatıldı. Elon Musk tarafından yönetilen SpaceX, bu projeyle Mars'a insanlı uçuşlar yapmayı ve uzayda kalıcı üsler kurmayı hedefliyor. Projenin ilk aşamaları, roketlerin dikey olarak inip kalkabileceği, yeniden kullanılabilirlik özelliği kazandırmak için geliştirilmiş teknolojilere odaklandı. iki bin on dokuz yılında başlayan ilk test uçuşları, bugüne kadar birçok başarısızlık ve başarıyı beraberinde getirdi. Ancak her biri mühendislik alanında önemli dersler sundu. Starship'in beşinci uçuşu, bu projedeki kritik eşiklerden biri oldu. Uzay aracının güçlendirici roketi Super Heavy, yörüngeye ulaşmayı hedefleyen bir görevde, başarılı bir şekilde havada yakalanarak yeniden kullanım sürecine önemli bir katkı sağladı. Bu test uçuşunda, Starship'in alt aşamasını oluşturan Super Heavy roketi, yörüngeye çıkmak için gerekli olan itiş gücünü sağladıktan sonra atmosfere geri döndü. Önceki test uçuşlarında denenen deniz platformu üzerindeki inişin aksine, bu kez yeni bir yakalama sistemi kullanıldı. Roket güçlendiricisi, SpaceX'in inşa ettiği dev kule üzerindeki mekanik kollar tarafından yakalandı. Bu süreç, roketin zarar görmeden yeryüzüne inmesini ve gelecekte tekrar kullanılmasını mümkün kıldı. Bu gelişme, yakıt tasarrufu ve roket yapım maliyetlerinde önemli düşüşler sağlayabilecek. Starship'in beşinci uçuşunda elde edilen başarı, mühendislik alanında yenilikçiliğin sınırlarını zorlayan bir hamle oldu. Özellikle dev roketlerin yeniden kullanılabilirliği konusu, uzay görevlerinin en pahalı unsurlarından biri olan tek kullanımlık roketlerin maliyetini düşürmeye odaklanıyor. Mekanik kollarla havada yakalama teknolojisi, roket parçalarının yere iniş sırasında oluşabilecek darbe ve hasar riskini en aza indirerek daha fazla yeniden kullanım imkanı sunuyor. Bu teknoloji, gelecekteki görevlerde daha az maliyetle daha fazla görev yapılmasını sağlayabilir. Mühendislik açısından bu gelişme, havada roket yakalamanın fiziksel ve teknik zorluklarını aşmayı başarmış olmasıyla dikkat çekiyor.
Büyük hızlarda atmosfere giriş yapan bir roketin hassas bir şekilde kontrol edilerek havada yakalanması önemli bir yazılım, sensör ve robotik teknolojisinin uyum içinde çalışmasını gerektiriyor. Starship projesi, insanlı Mars görevleri gibi uzun vadeli hedeflerin maliyetlerini düşürmeyi amaçlıyor. Geleneksel roketler çoğu zaman tek kullanımlık olduğundan her fırlatma başına milyonlarca dolar maliyet oluşturuyordu. Ancak SpaceX'in geliştirdiği yeniden kullanılabilir roket teknolojisi her fırlatma başına oluşan maliyeti ciddi şekilde azaltarak uzay çalışmalarını sürdürülebilir hale getiriyor. Beşinci test uçuşunda kullanılan mekanik kolların başarıya ulaşması, bu maliyetlerin daha da aşağı çekilmesi açısından önemli bir gelişme oldu. Bu teknolojinin uzun vadede sağlayacağı en büyük fayda, uzay keşiflerinin daha erişilebilir hale gelmesi olacak. Starship'in başarıları sadece Mars'a yolculuğu mümkün kılmakla kalmayacak, aynı zamanda Ay'a yeniden insan göndermek, dünya çevresindeki uyduların bakımı ve yenilenmesi, hatta uzay turizmi gibi alanlarda da kullanılabilecek. Ayrıca Starship gibi büyük kapasiteli roketlerin maliyet etkin bir şekilde kullanılması, uzaya gönderilen bilimsel ekipmanların sayısını artırarak uzay araştırmalarında yeni bir dönemin kapısını aralayabilir. Önümüzdeki süreçte SpaceX'in Starship'i daha da geliştirmesi ve bu teknolojiyle büyük çaplı uzay görevlerine imza atması bekleniyor. Özellikle insanlı Mars görevlerine hazırlık sürecinde bu tür test uçuşlarının ve teknolojik geliştirmelerin çok daha fa